Yaptığı şeyler, hareketler, oyunlar. Ama kendini vererek puan alacağını düşünüyorum. Yoksa öbür türlü yani zaten İsmail'in kasnağını, paçasını bulması zor diye düşünüyorum ben. Recep Dursun. Yani kendini teslim edecek Ali Gürbüz.
Halil İbrahim Karaca'nın abi bir kısmet kaça mal oluyor demiş. Mustafa Bayram, sen daha iyi takip ediyorsun.
Bir kısmet 1000 lira arkadaşlar.
Küçük orta boydakiler fark ediyor mu?
Evet, evet. Aynı o paralarda 1000 lira. Büyük orta, baş altı, başa yapılan kısmetlerde 1250 lira civarında.
Bülent. Bülent Turan. Geliyor. Bir saniye usta geliyor.
Evet. Evet, evet, süper.
Evet. Bir anda paçadan çekti. Beline girdi. Henüz puan yok mu? Bakıyoruz. Evet. Açık düşüren İsmail Balaban. Ali Gürbüz açık düşürdü. Değerli güreş severler ve sarıldılar.
Evet, bence de
Tam bir ilgi söz konusu işte buradan, paçadan, kasnaktan. Bir anda sol kalçasına düşen Ali Gürbüz.
farklı açılardan da izlememiz gerekiyor.
Evet, bu farklı açı. Evet, farklı açıdan
Ama havadan düşürdüğü için yani yeniş olmasa da puan,
tekrar tekrar verelim. Değerli yönetmenim, Sarı Fırtına İsmail Balaban bu dev derbide kazanan isim oldu. Ali Gürbüz'ü de
bak bütün bedeni kesiyor. Kestiği için düştüğü an
gönülden tebrik ediyoruz. Tam düştüğü anda kalalım değerli yönetmenim, havada kalalım.
bak komple kesiyor bedeni, gördün mü?
Tam diğer açıdan, bu açıdan değil, evet buradan.
Yani düşürdüğü an zaten puan veriyorsun veya yeniş veriyorsun.
Evet. Tam bu açıdan, diğer kameradan açısı var mı? Değerli yönetmenim. Sanki arka, evet buradan. Buradan bir bakalım. Tam havada, havada kalsın.
Bak bütün
Devam edelim.
hop.
Evet, evet. Biraz havada, biraz daha havada yakalayayım. Evet. Evet, burada iki ayağını da yerden kesmiş. İnanılır gibi değil.
Evet.